Arkadaşlar çıkamadı, merdiven yapacak. Bugün kulakların gevreyecek şeyin neydi onun adı? En azından takkayı kafana şey yapıyordun, geçiriveriyordun.
Hı hı.
Yelağın takkasını diyorum. Arkadaşlar çıkamadı. Merdiven. Merdiven ufak değil mi bu merdiven?
Yok iyi.
Onca az.
Burada eski tahtalar var.
He, orada dışarıda. Şey yapamadı arkadaşlar. Yukarı inip çıkarken şundan inip çıkamadı. Şimdi bir tane şöyle ufak herhalde çıkmaya bir merdiven yapacak. Şöyle havada insanı donduruyor. Ay. Ufacık. Ufacık bir merdiven olacak Ali.
He olsun, ne yapayım?
Duvara dayayıp çıkarsın anca o şekil.
Öyle diyeceğim. Duvara yaslamak için yap.
He. İnip çıkmıyor ama. Şu ondan gene sağlam mı diyor.
Tabii ki.
Arkadaşlar her tarafa gidince bir merdiven olmasa olmuyor. Ecik aralarını sık bahili yap da. Ali. Heh. İki çerçeve çak bahili. Ufak tefek bir merdiven olsun.
Acele etmeden yavaş yavaş yaparsak güzel olur.
Vallahi bilmiyorum gayrı nasıl dersen hava karardı geliyor gene bulutlar. Geldim geliyorum diye yağmur var bence. Bugün gene. Bugün gene basit Ali. Yağsın bereket kurban olayım ha ona da ihtiyacımız var yani. İş geri ne derler kalı da o yağsın Ali en azından. Hani oğlu girer arabanın içine otururuk, yapacak bir şey yok değil mi?
He.
En çok böyle ne yaş canım sıkıldı biliyor musun?
He.
Sen ne ki yelağı alma, cırcır bak sırtın. Kafan açık.
Kim, ben mi?
He.
Ben mi sen mi?
Yok ben yelağın içinde içim titredi, sen ne öreceğim? Soğuk böyle, acı acı esiyor. Bura sanki şeyden biraz daha soğuk biliyor musun? Durduğumuz yerden bura biraz daha sert. Poyraz esiyor biliyor musun? Niye öyle?
Bilmiyorum ki.
Bence açık alan olduğuna herhalde arkadaşlar. Merdivenin yapa gor bakalım bir.
Ben şu merdivenimi yapayım hadi.
Hala. Yap yap merdivenini yap. Hadi şimdi Ali Hoca.
Söyle bakayım.
Böyle mi oluyor?
He.
Şu şekil arkadaşlar şurayı dönmüş. Bunun üstüne ne yapacağım? Aynı tahtadan mı çakacağım üstlerini?
Aynen.
Ufak değinen ilkin burayı dönüyor böyle. Herhalde o koşa kaldı. Ondan sonra da üstüne başlayacağım. Şunlardan mı kesip kesip ayarlayacaksın Ali üstünü?
He, hepsini böyle ayarlayacağım.
Onu bir
Ha.
böyle bu şekil etmeyecek ki.
Ya.
Da böyle mi? İşte tamam duvarlar edecek de üstünü böyle etmeyecek ki ne? Üstünü köşelerini diyorum böyle dönecek de.
Anlamadım ki. He.
Üstüne eski ters tavanlar gibi çakmayacak mı?
Öyle diyeceğim.
He işte ben de he diyeyim.
Tamam işte.
Arkadaşlar bu ne dediğini bazen böyle ah ecik güneş doğa. Sonra ecik ısını da. İyi merdivenin iyi oldu bak.
Şimdi şurayı yapayım şimdi.
Ha, karşıdasın.
Dur, ipi sökmeyi unuttum ben.
He, alttaki terazi iplerini. Geri arkadaşlar inçik inçik işte. Böyle hemen ardından bir tek anlayan oluverse de yapıversem ah nerede bunlar? Oncağız da ha demiyorum.
Hepsini anlarsan olmaz. Hiç anlamayın oğlum.
Yok sen
Yavaş yavaş zaten üç odaya Hatice.
üç oda mı?
En zoru buydu.
Üç oda değil. İki şeyde sayacağım doğru.
Bak. He.
Balkonu da sayarsan, banyoyu da şu arayı da sayarsak.
Balkonu da sayacağım. Hah.
Doğru doğru aynen. Çünkü çardak. Ecik şurada şunu da ölçtün şu kapını sundurması ecik fazla olaydı. Kapıya girmeseydi yağmur onu ona göre ölç şurayı.
Neyi?
Şu giriş kapı var ya şura. Sundurmasını ecik uzat.
Tamam, sundurma yapacağım. Acele etme. Beni yoruyorsun, bayıyorsun, bayıyorsun bazen. Var ya.
<laughs> Ne yapacağım?
Geç bakayım şu anda.
<laughs> Sanki ben yorulmuyorum. Sen de sen yoruluyorsun da.
Başıma usta kesildi, usta.
<laughs>
Metrem nerede, metrem getir çabuk.
Metre dur.
Dur ben metreyim neyse.
Aha, aha hemen orada hemen orada. Aha ya o sürüyorum ben sana dedim ki şu.
Yok, toz gitti, toz.
Yok yok şey de aşağı vermiyor. Vallahi üşüdü arkadaşlar.
Ben keseri nereye attım ya?
Kafa gitti daha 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 daha.
Ha, burada da kalmış bak. Arkadaşlar ustalığı unutmuşum artık.
Aman usta.
Ama yine de
Ne yapacaksın ki?
iyi ustayım arkadaşlar.
Gene de kendi sokuğunu kendi teraziye aman terazi demişim. Şeye gitmeden neydi? Sen getir la geri yanın işte. Kendi sokuğunu kendin dikiyorsun işte.
Ya kendi söküğümü kendim dikiyorum.
İdare eder arkadaşlar.
İdare eder derken
Yani.
idare eder demesi yok mu arkadaşlar?
<laughs> Arkadaşlar sinirlendireyim dedim. Neyse sinirlendirmeyeyim. Ali de keser miser var. <laughs>
Niye? Keser olunca ne oluyormuş?
Belli mi olur o köyle sinirle?
Dur şunu da çivileri de sökeyim boş durma.
Öyle mi olsun?
Arkadaşlar ben böyle döküntülü işi fazla sevmem. Önce elimi ayağımı bu şeylerini temizlerim.
Hı.
Bu mastarımız yine bize lazım olur.
Hı. Gene onu he onu tabii.
Şöyle dursun.
Şimdi o taraf bitti, he, bu taraf kalmış arkadaşlar. Kestin mi bu tarafın tahtasında?
Keseceğim, acelesi yok.
Şu şekil. İyi.
Şimdi bir
Şeyi kuracağım, merdiveni.
evet, ipini vuruyorum.
İpini çekecek, merdivenini edecek. Şunlar neye oluyor ki sonra bir çivi daha var buralarda da. Kafam almadı Ali. Birer çivimiz daha var ya.
Evet. Bir dakika Hatice.
Ali hiçbir iş yok. Arkadaşlar çiğnemeyince ekmek var mı? Yok. Sofrayı önümüze getirmeyince karnımız doyuyor mu hazırlamayınca? Yok.
Yok.
Hiçbir kolay bir iş yok arkadaşlar. Ama içinde şöyle Ali. Arkadaşlar Ali'ye ne diyeyim biliyor musun? Ali dedim, eğer dedim, puf, bunu da dedim bana dedim hayallerimi yıkar da eğer yapıp da satarsan bir sefer ben senin ne yapacağım biliyor musun dedim. Ne dedim Ali?
Şey demedim ya.
Dedim dedim. <laughs> Dedim de unuttum.
Unuttum.
Eğer dedim beni dedim böyle dedim kendin uğraşır uğraşır da dedim burayı da satarsan kafaya koydum dedim bir sefer ben seni boşayacağım.
Seni boşarım diyor.
<laughs> Boşayacağım dedim.
Benim ekmeğime yağ çalıyor.
<laughs> Boşayacağım dedim arkadaşlar.
Allah sen bilirsin.
İnan niye deyin sorarsanız yeter artık gayrı dedim. Tam otuz beş sene oldu. otuz beş senedir arkadaşlar daha bizim bu inşaat halimiz iyi günlerimiz. Daha öncekileri bir görseydiniz daha şeydi yani.
Ne varmış öncekilerde gayet güzel idi.
Ali o zaman çekiç bulsan keser yiyordu. Çivi bulsak bu ne iyi günümüz, yalan mı?
Tabii ki de.
Yani onu demek istiyorum. Malzemeler nerede böyle doğru malzeme? Ben seni göremiyorum güneşten.
E ben seni görüyorum yeter.
Öyle mi olsun? Hele çaka gör arkadaşlar da sıkmayalım.
Tamam.
Şimdiki hal hoşça kalın canım. Arkadaşlar şeye geçtim, mutfağın üstünün köşelerine. Şöyle göstereyim. Şuraları bitirdi. Anca daha şu şekil şöyle. Şu şekil arkadaşlar döndü buraları. Şöylece şu karşı odanınkini şöyle orayı yaptı. Şöylece daha ona uğraşıyor en son. Şimdi en büyük yere kaldın yine Ali.
Biter.
He?
Biter.
Biter de hava bek.
Kolayını buldum artık.
Yoruldun değil mi?
Kolayını buldum, yorulma.
He, kolayını mı diyorsun? Arkadaşlar şöyle ufacık bir merdiven etti. Aşağı inip çıkamadı. Bir bura kaldı. Bir de yalan söylemesem balkonun şeye kaldı ha.
İkisi kaldı çakmaya. İki yeri çaktı. Ecik ben üşüdüm. Ay sen şu kırmızı şeyin sırtına geri giyive de. Bek soğuk. Ben ecik arabaya gideceğim. Boğazım acımaya başladı arkadaşlar benim. Hava soğuk. Arkadaşlar ben de şöyle geçen takipçimizin birisi şöyle gülden getirmişim. Hiç kaç gündür elimde ayıp de dikemedim. Baktım arkadaşlar solmaya başlamış. Hemen dedim oraya dikivereyim dedim. Buraya da kovayı doldurdum. Şöyle şu şekil arkadaşlar, bunlar bildiğimce mor açı herhalde. Hemen şeylerin dibine de şöyle arkadaşlar. Gene de boş durulmuyor. Yani dik dik bakmasan, bakarsan bağ, bakmasan dağ derler. Şu asmalarda daha patlama yok ama hemen arkadaşlar şu fişneleri komşudan getirdiğim o gün şu marulu veren, Reyhan'dan veren amcanın üç tane böyle fişne getirdik. Onlar öbüründen iyi tuttu arkadaşlar hemen. Şöyle şuraya suyu döktüm kovayla ben de. Bir yanda da boş durmuyorum. Bir yandan Ali'ye yardım ediyorum. Bir yandan arkadaşlar hava soğuk olunca soğuk ne yapmış? Böyle kıvırcıkları onlardan pek hayır yok gibi geldi ama baya baya bir ne derler size pösütmüş arkadaşlar. Güzelce yine de ben bir sulayıverdim de şurada şöyle gene maydanoz saçtım arkadaşlar. Olursa hemen şuradan koparayım dedim. Kelestenin yarısını Ali buraya indirmiş. Soğuk arkadaşlar, şunu ne yapmış hemen göstereyim size. Daha şeylerde patlama daha hiçbir şey yok. Çünkü baya baya hiçbir patlama yok arkadaşlar. Şunu ağaçlar şöyle göstereyim. Şu ne güzel idi. Soğuk ne yapmış arkadaşlar, görüyor musunuz? İnşallah geri patlar diye düşünüyorum. En arsızı bence ne biliyor musunuz? Kayısı. Biraz kayısı yeşermiş arkadaş. Ne yaptın Ali?
Hı?
Bitirdin mi?
Uzattım uzattım.
İyi, iyi koşele bitmiş. Şimdi ne vereceğim? Verebilir şey mi kuruyorsun gene? İskele mi kuruyorsun?
Şöyle vurmuyorum. Şuraya tahta şey yapacağım için uzatamazsın.
Uzatabilir miyim ben? Eldiven. Yok onları belki.
Uzatamayacağın için
İyi. İyi köşesi bitmiş. Dışarı mı kaldı?
hı?
Dışarıyı ne yaptın? Çardağınkini.
Çardak o sonra sonra.
Sonra mı?
Burayı bir bitireyim.
He, iyi bitirmişsin, eline sağlık. Şu köşeler, şu tarafa beş on çakmışsın. Şuraya da mı çakacaksın gene?
Hepsini.
He, gene aynı dört tarafına mı çakacaksın?
He.
Şey neydi, aynen evin temeline kalıp çaktı attığımız gibi gene kalıp mı atacaksın?
Kalıp atacağım kalıp.
Şey işte beton üstüne ha ya.
Aynen. Aha keserim kalıp. Keser getir.
Hadi vereyim dur.
Ah. Başka bir şey istiyorum metre ne?
Yok.
Ah.
Güzel olmuş ya.
Yo, iyi olmuş, eline sağlık. İyi. Arabanın içinde ısıcaktı. Ben de arabanın içinde oturdum vallahi.
Yetmiş mi?
Donduydum ya, kemiklerim ısındı.
Üşüdün mü?
Güneş bir açıyor arkadaşlar, bir soğuyor. Ecik ılımış ama dışarı demek ki gibi değil. Biraz sabah soğuk oluyor ya. Öyle.
Hı hı.
Ne yapacak? İşte böyle böyle. Herhalde bir iki gün uğraşır mısın?
Yapacak bir şey yok.
Bence de tek olunca anca öyle. Olsun varsın olsun, ne yapak ay. Şu kenarlarını dönmüş. Şu beş on gibi arkadaşlar onu. Bilmiyorum onun üstüne mi çıkacak, şu tahtaların üstüne mi çıkacak. Ağır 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 yaptıkça nasıl olduğunu ben de merak ediyorum arkadaşlar. Oh.
Sen merak ediyorsun? Ne ya?
Nasıl olacak deyin etmen olur mu? Ben de merak, merak ediyorum Ali. Heh, şafağına çakıyorum.
Aha böyle bak, gördün mü?
O şeyi mi, betonu mu tutacak üstüne?
Tabii ki.
At, altına şu dayak vereceğiz yine büyüklerden değil mi?
Hı hı.
Ortalarına şöyle şunları arkadaşlar. Onlar da yaparken görüşürüz. Zaten o olmasa şey olmaz. Tutmaz Ali. Ben de bir iki asmalara su döktüm. Ondan sonra şu onları suladım. Marulları marulları. Bir iki gül solmuş onları derken. Ondan sonra da arabanın içine geçtim Ecik. Oturdum.
İyi yapmışsın maşallah.
Elif aradım.
Ne yapmış herif?
Elif mi? Elif e, şeyleri verdim dedi. Neydi onun adı? Kanları neyin dedi, verdim dedi. Ondan sonra yatak bekliyorum dedi. Yatak boşalınca yatış yapacaklar.
Yatış yapar.
He, boşalan olduğu zaman dedi. Onu bekliyorum dedi.
İyi, Allah yardımcısı olsun şimdi.
Aynen, aynen. Cem cümlenin bir tek bizimkinin değil. Arkadaşlar bu ön gene şeyi vardı. Kontrolü vardı. Bir de de neydi dilim dönmüyor. Bir ilaç alıyor ya, ondan şey yapacak. Arkadaşlar yine yarın diyalizi var. İşte dünya böyle Ali.
Öyle. Şimdi Hatice Hanım.
Söyle. Ne diyorsun?
E, metrenin ölçüp yukarıya göre şey yapmam lazım.
Ne yapacağım?
Hı?
He, ne yapacağım?
İki tane beşon yapmam lazım.
Şimdi kel hoşça kalın arkadaşlar. Havada diyorum bir açıyor bir şey esiyor biliyor musun?
Değil mi?
He. Şafaklarına arkadaşlar, şafaklarına. Beş on mu Ali o?
Taş.
İyice beş on.
Ha, beş on çakıyor altına da. Üstüne şeyi döktüğü zaman arkadaşlar şöyle üstüne hazır beton gelecek. Şu tahtaları da tahtaları da üstüne arkadaşlar hani öz, eskiden e, ters tavan derlerdi bizde biliyor musunuz? Böyle tahtalarla çok tahta tavanda e, sildim arkadaşlar. Boya da yapıyorduk şöyle renk şu boya e, silince diyorum tertemiz çıkardı alle kar gibi öyle. Onu böyle kuşteleliyorlardı arkadaşlar. Üstüne de dediğin gibi bir de boya yaptığın zaman çok güzel oluyordu. Bunu ters tavan çakacak herhalde. Ondan sonra şunları da büyük, yalan söylemezsem büyük şeyleri beş onları da e, dirsek, aman direkleri de altına takviye edecek bence.
Aynen öyle diyeceğim.
Bence de.
Ama buz gibi rüzgar esiyor bazen.
Rüzgar çok çok esiyor. Acayip şekilde. Ne ısıcağa dayanıyoruz arkadaşlar, ne soğuğa dayanıyoruz. Bir rüzgarlı böyle bir havamız var gerçekten, acı acı esiyor. Gene bir yerlere herhalde tepelere neyin arkadaşlar kar yağmış. Oranın soğuğu geliyor bence. Bu kadar soğuk olamaz Ali. İyi soğuk var. Onu şimdi şu taraflara hep çakacağım değil mi, dört tarafına?
Hı hı.
Arkadaşlar ölçüyor herhalde onları. Şunu ortasına herhalde şu büyüğü ortasına yaptı. Onlar da kenarlarına şöyle şu şekil takviye ediyor. İşte böyle arkadaşlar. Bu şekil çaka görsün Ali. Böyle de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım video
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.